Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. İnşallah kanalımıza abone, beğeni, yorum atmayı unutmayınız. İnşallah bu videoya hatıra videosu çekiyorum arkadaşlar. İlk başta kanalımıza abone, beğeni, yorum atmayı unutmayınız. Şurada bir yerde videolarım olacaktır arkadaşlar. Gözüm kaçındı. Arkadaşlar beni doğru öz aşkı zapt başka bir de şöyle bir şey almışlar. Çok mutluyum. Bugün yani ilk defa ben açıyorum böyle bir şey, başka dünyalarda yok yani şöyle. Başka dünyada değil, başka şehirlerde yok yani. Şimdi açılıma başlayalım. Hemen açalım. İnşallah güzel bir şey var. Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. <laughs> Artık sıcaktan bile çarpacağını şaşırdı. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben çok daha zayıfım. Biraz daha zayıflayacağım. Genç çocuk olsam bile daha fazla zayıflayacağım. Yaşıma kadar zayıflayacağım. Milletin dışarıdaki kız arkadaşlardan benim zayıflamam ya. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Anne gelir misin?
Geliyorum, durdurursan.
Tamam. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey. Şu an annem yanımda. Elini yıkıyor, sonra bunu açacağız. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Yani boyayacaklar. Arkadaşlar inşallah yarın denize gideceğiz. <laughs> Video da gelecek. <laughs> Milleti çatlattıracağım. Düşmanları çatlattıracağım. Sevmedim. Kız arkadaşlara çatlattıracağım bu videoları. Ve o yaşlı eski bırakma Zayra'da da çatlattıracağım bu videoları. Ama yeni Sefa ayağına, yeni Reymen ayağına çatlattırmayacağım. Onları seviyorum. Sevdiklerimi de seviyorum. Ama sevmediklerimi sevmiyorum. Arkadaşlar çok güzel bu. Bunu ne yapmışlar başka biraz? Oyuncak bir şeyler yazıyor işte arkadaşlar. Şöyle bir şeyler yazıyor. Şimdi bunu açılışa geçelim. Evet arkadaşlar açıyoruz. Şöyle Çatlayın. <laughs> Çatlayın da patlayın, sizin böyle oyuncağınız yok. Okudunuz mu arkadaşlar? Sevmediğim çocuk arkadaşlara diyorum çatlayın patlayın. Ve eski arkadaşlara, kız arkadaşlara diyorum bakın. Şimdi şöyle bir şey. Sese bak Allah. Anne bundan yine alalım mı? Hayır.
Alırız.
Aşk Gülşah ablamdan böyle yaparız.
<clears throat> Dediklerini yaparsan sen dediklerini yaparım.
Sus. Evet arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz? Zenginlik sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Zenginlik sesi. Anne şimdi bu nasıl açılıyor anlamadım. İki tane şey var.
Dağılmasın bekle. Getir.
Aşkım.
Getir bana.
Aşkım bak.
Ama bir yere koyalım bir tabağa öyle. Malzemeleri al.
Ben bunu açmış.
Al tabağa dök malzemelerini.
Anne gidiyordu ve kalbim atıyordu. Şöyle açtım arkadaşlar. Çok tatlılar. Pembeyi sevmem ama maviler var. Bak bu ne? Allah. Arkadaşlar burayı görseniz var ya bir sürü oyuncaklar çıktı. Şöyle poşeti döktüm. Ama bu poşeti çok güzel, çok güzel poşet. Çöp değiliz ama seviyorum ben böyle poşetleri. Boncuk gibiler anne.
Evet, bakarak yapacağız.
Bir dakika arkadaşlar, kamera çevireyim göstereyim hemen sizlere.
Başka içinden bir şey çıkmadı mı?
Bakın arkadaşlar yok anne.
Aa, çikolatalar çıkmış.
Şöyle bir tane çikolata daha çıktı. Arkadaşlar ben bu editi yapacağım. Bu video editi yapacağım. Çok güzel edit yapacağım hem de bayılacaksınız. Tabi inşallah izler misiniz bilmiyorum. Şunlar da poşeti. Evet arkadaşlar, anneme bir şey söyleyip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, anneme bir şey dedim gelmiyorum. Anne çikolata yiyeceğim mi?
Bir tane alırım.
Bir tane mi? Zaten 3 tane var.
Tamam, bir tanesini alayım.
Yarısını versem.
Olabilir işte, o anlamda dedim ben de.
Hepsini verirsem 2 tanesi biter.
Tamam ya. Tamam.
Şöyle. Şöyle dursun bir dakika. Bir dakika. Şu bir dakika. Evet arkadaşlar, telefonun kamerasını yerleştirdim. Şöyle dursun, ben şeyi açıp geleyim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum hemen. Şöyle. Harekette geleceğini ayrılmazsa şöyle kırıkınımızı. İnşallah poşet açıldı. Aa, no, o ne lan? Çok tatlı çikolataymış. Anne video çekiyorum, rahat rahat geçebilirsin. Bak ne koydum çünkü.
Aferin sana.
Sen beni doğurdun.
Oğlum bir şey olmaz.
Bir dakika anne.
Senin yapman lazım ama.
Ne?
Sen yapacaksın, çocuklar yapıyor. Biz yapmayacağız.
Bakın arkadaşlar, bunu açtım. Şöyle. Anneme bunun hepsinin değil de yarısını vereceğim çünkü hepsini verirsem iki tanesini bana kalmaz. İyi, elim çikolata oldu.
Sertleşmemiş mi o? Ver tamam, birazını ısır. Öyle tutma ama ver ben ısırayım birazını. Durdur o zaman.
Dur dur ben ısırayım öyle, dur ya.
Islak mendili.
Şu mu? Şu video çekiyor. Ben yemek yiyorum. Yemek yiyorum, köpek. Arkadaşlar çikolatadan çok koyu nefret ediyorum ama bu güzelmiş.
Al.
Video çekiyorum. Bunun yarısını anneme vereceğim. Bana doğru aşk özellikle anneme vereceğim.
Niye gelmiyor?
Arkadaşlar biz çok koyu sosyeteyiz. İstanbulluyuz, şehirliyiz, normal Müslümanım. Çok koyu Icardi abiyim. Çok koyu Galatasaraylıyım, sosyeteyim, şehirliyim, İstanbulluyum. Normal Allahçıyım, Müslümanım, Kur'ancıyım bir de. Ben bunu anneme vereyim.
Niye? Ama Ceyran geliyor ondan sonra. Ceyran. Bak şunu açtım şimdi buradan hava yok. Kapıyı havalandırıyor.
Para alamazlar. Al işte ya, midem bulanmasın. Al işte ya. Al işte.
Evet arkadaşlar. Şöyle videomuzu alalım.
Ne?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza videoma abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Sevdiklerimi seviyorum yani. Benim de arkadaşlar pratikler annemi de seviyorum. Seni de seviyorum. Sana diyorum yani. Arkadaşlar inşallah bu video çekmiştir.